Kadrosu ve de iyi doldurdular.
Ve iyi bir isim, evet, transfer. Peki o zaman madem açtınız Bartra konusunu, Trabzonspor'da bu transferin perde arkasına bir haberimizde göz atalım. Sonrasında bu arada
Evet.
Kopenhag maçı da var. Onu da biraz konuşalım. Şöyle söyleyelim. 1 milyon 250 bin euro bonservis ödenecek Bartra için. 2 yıla yayılmış bir şekilde 2 taksit halinde verilecek. 1 milyon 500 bin euro garanti ücret alacak Bartra ve 3 yıllık sözleşmeye imza atacak.
Barcelona, Barcelona, Dortmund.
En fazla da 700 bin euro prim ödemesi yapılacak.
Düşün bak, Barcelona'dan çıkıyorsun, yetişiyorsun. İkinci bir Avrupa'nın Barcelona'sına gidiyorsun, Dortmund'a.
Tabii.
Orada da başarılı işler, şampiyonluklar falan var. Ve ondan sonra da İspanya'da geliyorsun. Yani mevkinin tartışılmayacak bir oyuncu. Ben her yayında söylemeye çalıştım. Türkiye'nin şu anda en elit stoperi Hugo. Hugo'nun yanında oynamak ve ikisi de birbirlerini çok iyi tamamlayacaklar. İyi bir transfer olmuş. Tabii zaman dersiniz, oraları çok önemli mevkiler. Ama yanınızda öyle bir oyuncu var ki Hugo sizi her türlü oynatır. Nasıl zamanında Ulfaliji Semih dedik, Semih'e de hadi hayırlısı olsun diyelim, bıraktı, futbolu bıraktı, açıkladı kendisi de. Semih evlat çok çok mülayim, çok tertemiz, pırlanta gibi çok Semih Kaya. O kadar çok sevdiğim bir kardeşimiz de bizim dönemde de hep gelirdi. Altyapıyı hiç unutmaz. Hep oraya yardım eder, ayakkabı yardım ederdi öyle. Çok çok farklı bir yani derler ya, özel bir oyuncular olur böyle.
Evet.
Futbolcunun bir tarafa bakıyor, seversiniz ama karakter olarak Allah yolunu açık etsin bundan sonra.
Karakteri.
Trabzonspor iyi bir transfer yaptı. Yeni alanı bilmiyoruz. Sağ açık bir oyuncu aldılar. Fas'tan galiba.
Daha transfer devam ediyor herhalde Trabzonspor'da.
Fas'tan bir oyuncu aldılar değil mi onlar da Melike,
Evet, ediyor.
Yani o süreç tamamlandıktan sonra bir de tamam kemik bir kadro ama iki tane önemli oyuncusu.
daha yeni bir oyuncu.
Biri Marek Hamšík, bir de Edin Visca. Yani Marek Hamšík o kadar uzun değil ama.
Marek esasında. Marek var ya.
Tabii.
Marek çok enteresan bir oyuncu.
Yani o Trabzonspor'un da belli bir süre sonra ayarları yerine oturacak diye düşünüyorum. Çok da ayarları bozuk bir durumda değil zaten şu an itibariyle.
Yok yani öyle bir şey yok ki. Zaten sağ tarafını kapattınız.
Tabii.
Yeni şeyi sol tarafta aldınız Elmalı.
Tabii.
İki tarafta çok iyi.
Bir de bu Ağustos dönemi temposu başka hocam.
Orta sahanızda orta saha biraz sıkıntılı.
Ben geceleri yatamıyorum ya sıcaktan.
Orta sahada sıkıntıları var.
Bak olur mu?
Bir Hamşik olmayınca
Geceleri yatamıyorum. O yüzden takımların biraz o görüntüsü de her takım için söylüyorum.
ya ama Serdar geçelim onları. Bu kadar masraflar ediyorsun, paralar veriyorsun. Biz aldık.
Her şey para değil hocam ya.
Biz demeyelim o vakit.
Ya hocam bu insanların da canı var. Bak ben kendimden biliyorum ya. Yatamıyorum hocam ben geceleri ya sıcaktan.
Ya sen öyle.
Transfer bitmiyor tabii.
Ağustos'ta futbol zordur hocam.
Efecan konuşuluyor.
Ha şeydeki,
Sen de Güvenç Kurtarı gibi.
Umut konuşuluyor. Umut Bozok hala konuşuluyor
Alanya'daki.
Güvenç Hoca gibi.
Trabzonspor'da.
Yorgunluk kabul etmiyorum.
Ama biz öyle öğrendik abi. Bu işin iki günde haftada iki maç oynamayız, etmeyiz falan yok. Hep Madem oralara erişmek istiyoruz, oralarda olmak istiyoruz, onların seviyesine gelmemiz lazım işte. İşte milli takımımızı görüyorsun nerelere düştü. C'de mi sürünürüz, nerelerde sürünür. Çıkacağız gerçi de.
İnşallah çıkarız.
Artık daha neler inşallah maşallah mı? Ya şimdi bizim takımlarımız da istiyoruz hep oralarda olsun. Niye? Şimdi yarın tabii maçları, Kopenhag'ın maçı.
Evet. Kopenhag maçı var Trabzonspor'un yarın saat 22'de.
Sağlam bir seyircileri var. Devamlı teşvik eden senelerden beri hep öyledir.
Saat kaçta dedi?
22.
Aydınlık olur o saatlerde orası da.
Tabii.
Aydınlıktır. Bir de devamlı buralarda olan bir takım. Yani Avrupa'da her sene olan bir takım. Başakşehir'le de karşılaşmışlardı hatırlıyorsun.
Evet.
Okan döneminde elemişti onları. Ama şöyle bakar biz hep kendi içimizden geçeceğiz. İnşallah yeneriz, inşallah turu geçeriz daha doğrusu.
Çok önemli maç ya hocam.
Çok önemli. Oraya gidelim abi, gidelim.
Çok çok. Yani milli takımın maçı kadar önemli.
Şampiyonlar Ligi'nde olalım. Vallahi olalım ya.
Ben onun için söylüyorum. İnşallah yani.
Ha iyi, orada iyi netice alırsın, kötü netice alırsın. Farklı. Oranın hakikaten çok makas açıldı. Şu andaki Trabzonspor'un bu kadrosunda da bak şimdi Allah göster.
Öyle böyle değil ya. Bu makas da yani 5-6 senede falan kapanmaya başlar.
Yok abi nereye? Şimdi 3 tane baba takım gelecek zaten sana. Bir tane sadece bir çektin kurayı Allah göstermesin Bayern City.
Evet.
Hadi ne yapayım bakayım?
Genelde de bize öyle oluyor hocam.
Öyle geliyor zaten.
<laughs>
Arkasından bir de Tottenham geldi. Allah geçmiş olsun ama değil. Önemli olan biz artık o kaybettiğimiz Avrupa serüvenlerimizin içinde olmamız lazım. İnşallah bu da Trabzonspor'la başlangıç olur. Yalnız Hamşik'in yerini kapatacak o tarzda bir oyuncu bulmaları lazım. Şu elinizdeki orta saha Avrupa'dan bahsediyorum.
Bu kadar kısa sürede
Türkiye Ligi için değil de Avrupa standartı oraya çıktığınız zaman aranacak. Çünkü orada bile zorluk çekiyorsunuz yani. Kolay değil Serdar.
Mata kapatır mı Juan Mata?
Mota yok. Mota çok farklı bir oyuncu ama çok önde oynayan bir oyuncu.
O çok daha önde değil mi?
O da önde oynayan oyuncu.
10 numara gibi o.
Ya onu siz o tarafta tutamazsınız. Yanındakiler farklı tabii onların. Mata'yı mı alırsınız? Mata'dan daha farklı. Çünkü elinizde var sizin oyuncuya. Evet. O kadar da yaşlara gitmemek lazım artık. Biraz da seneyi de düşüneceksiniz bunu.
Ha burada isimden öte, tabii isimden öte hani görev adamı o görevi yapabilecek.
Ya zaten elinizde sizin iyi topçular var. Türkiye Ligi'nden bahsediyoruz yani.
Yaratıcı oyuncu sayısı çok Trabzonspor'da.
Abdülkadir Ömür var orada. Bakasetas var. Ne kadar da devamlılığı olmasa bile var. Siopis zaten her yerde var. Onunla o hani karşılayıcı olarak tutabiliyorsun. Hadi topu iyi kullanı kullanma onlar farklı bir şey ama ilk rahatsız eden o. Zaten Dorukhan var. Dorukhan da 3 mi nereye koyarsak o neredeyse kalecide bile bir şey olsa oraya bile geçecek. O tarzda bir oyuncu Dorukhan. Her yerden verim aldınız yani hiç sırıtmadı. Stopere koydunuz, stoper oynadı, sağ bek oynadı, orta sahada oynadı, öne doğru çıktı. Yani takım için hakikaten bir hoca için daha doğrusu bulunmayan kaptan derler ya. Her tarafta bir sıkıntı olsanız yamanızı dikebiliyor.
Yani Avrupa'dan ziyade Trabzon tabii Şampiyonlar Ligi'ne kalması bizim için çok iyi. Trabzonspor için değil, hepimiz için.
Tabii ki. Ben o yüzden diyorum hocam, yani o makas çok kolay kapanmaz ama
Hepimiz için de genel olarak. Trabzonspor'un da orada ismi olması lazım artık yani Şampiyonlar Ligi'nde. Uzun seneler oldu.
ya işte ben hep söylüyorum ya, bu Beşiktaş'ın Sergen Yalçın dönemi şampiyonluğu o kadar değerli ki, o kadar değerli çünkü para kazandıran bir şampiyonluk oldu.
Uzun seneler oldu.
Ciddi anlamda 600 milyon TL'ye yakın bir para girdi kulübün kasasına.
Ne diyorsun sen ya?
Son Şampiyonlar Ligi bileti.
Para zaten en başta.
Olacak işte.
Yani şimdi anlatmaya çalıştık buralarda.
Bir daha da öyle bir para gelir mi Avrupa'dan Türkiye'ye?
Sen Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak mecburiyetindesin. O bir kere Türkiye Ligi'nin federasyonu koyduğu parayı koy cebine, ondan sonra oraya gitmeye bak.
Evet.
Para orada. Orada. Yoksa oralarda senin başarılı olup olmaman zor bir şey de.
Doğru planlama.
Aynen.
Adımını atmak önemli.
Tamamen doğru planlama.
Peki şimdi şöyle bakınca zaten bir şansımız, seçime şansımız olsa ülkemizde şu an ligimizdeki hangi takımı Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmeye göndeririz? Sizin de söylediklerinizden anlıyorum. Şu an bu temsil yapabilecek hazırlıktaki takım Trabzonspor zaten.
Şu anda Trabzonspor tabii. Trabzonspor her türlü çünkü hazırlar. Jens geldi mesela. Hazır geldi. Hepsi hazır geldi.
Evet.
Elmalı geldi. Hazır oynayarak geldi. Hepsi oynayarak oyuncular geldi.
Evet. Oynuyor.
Yani bu sezon ama dikkat et, genelde hep o tarzdaki oyuncular transfer edildi. O eski, bundan evvelki sezon işte 3 ay oynamamış, sakatlığı varmış, 5 maç oynamış.
Hı hı.
O, genelde hep oynayan oyuncular geldi.
Burada sakatlıklar talihsizlik oldu Trabzonspor adına.
İşte onlar maalesef hem bütün genelde bakıyorsun bütün takımlarda var bu.
Evet.
Yani Galatasaray'da şeyi göremedik mesela, Leo'yu göremedik. Sağ bek öyle böyle bir sağ bek değil.
Dubois'a.
Gitti sakatlandı.
Beşiktaş'ta mevcut oyuncusu aslında De Souza'nın.
Beşiktaş'ta zaten Souza ve Atiba, bak tekrardan söylüyorum, Atiba demeyin 39 39 hiç fark etmiyor.
Evet.
Fernandinho gitti transfer yaptı gene. 38 yaşında Manchester United City'den gitti ve Brezilya'da takır takır top oynuyor. Ya Atiba da öyle. O şu anda dünkü maçta Atiba olsaydı ne olurdu?
Çok daha farklı olurdu.
Toparlardı işte orada her şey. Ondan sonra da Gedson daha farklı oynardı.
Hoca oynatırdı herhalde değil mi Atiba olsaydı?
Yani müsaade etti <laughs> oynatsın. Onun için Trabzonspor şu anda hazır bir konumda. Yani arızalar çıkıyor işte orada niye bu oynamadı, burada niye bu. Biz hep bunları severiz böyle konuşmaları Melike ama en hazırı o gözüküyor. Esas en hazır Beşiktaş'tı.